Hadi koşun koşun koşun. İsmocuğum gel. Ya ben diyorum ki beyaz bir elbise giyeyim. Gelinlik ne öyle ya?
Tülay olmaz öyle gelinlik giy ya.
Ya Tülay abla ne olur gelinlik giy ya.
Ay yok kız, ne gerek var ya? 3 gün sonrasını almış nikah tarihini. Vallahi beni bir heyecan bastı.
Ama ben de çok heyecanlıyım vallahi ya.
Bir de diyor ki hani sen benim nikah şahidim olacaksın ya.
Hı. Hı.
Barış da onunki olsun diyor.
Olur.
Bence de olur. Hem böyle buzları da eritirsiniz.
Ama bakışmak yok. Herkes yemeğine.
Şey abla, Cemil niye gelmiş ya? Ne diyor?
Aa, Cemil geri mi geldi? Gitmemiş miydi o ya?
Geldi bugün kapıda. Hortladı. Çinçi Cemil. Ne diyor?
Bu işte aklanmış ya. Suçlamışlar diye bunu. Kapının önünde adam vuruldu diye. Aklanmış onu söylüyor.
Ay aklansın paklansın yeter ki mahalleye geri dönmesin ya.
Döndü vallahi burada artık.
Lan geldi seninki.